Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte farklı bir araç incelemesi yapacağız. Google Colab üzerinde oluşturduğumuz Python script ile toplu site hızı analizleri yapmaya çalışacağız. PageSpeed üzerinden sitemap'imizi kullanarak toplu bir site hızı analizi gerçekleştireceğiz. Bunun için gördüğünüz gibi karşımızda bir script var. Script'i de yine açıklama alanına bırakıyor olacağım. Script'e girdikten sonra tek yapmanız gereken bu script'i çalıştırmak. İlk olarak kütüphanelerimiz yüklenecek ve ardından bizlerden bir API key isteyecek. API key'i de çok rahat bir şekilde eğer toplu site hızı yapmak istiyorsanız yine açıklama kısmına bırakacağımız Developer Google dokümanından PageSpeed API key olarak temin edebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir kullanıma sahiptir. API key'inizi tedarik ettikten sonra ve kütüphaneleriniz yüklendikten sonra ilgili alana girişini yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ben de şöyle API key'imi gireyim. Enter'a basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra bizlerden toplu site hızı analizine tabi tutmasını istediğimiz sitemap URL'ini isteyecek. Yalnız burada şöyle bir durum var. Sitemap URL'i dizin site haritası olmamalı. Yani içerisinde URL'ler olan bir site haritası olmak durumunda. Sizlere hızlıca göstermek adına az bir URL'i olan sayfamızı buluyoruz. Sitemap'imizi aldıktan sonra bu şekilde yapıştırıp tekrar Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Ve bizim için çalışmaya başlıyor. Bu sayede tek tek URL'lerimizi PageSpeed Insight üzerinden gidip analiz etmek yerine direkt olarak bu script üzerinden PageSpeed API key'imizle toplu bir şekilde analiz edebileceğiz. Bu analizler neticesinde de FCP, Speed Index, Time to Interactive, First Meaningful Paint, CLS, LCP gibi değerleri alacağız. Verdiğiniz site haritası taranmaya başladığında gördüğünüz gibi içerisindeki URL bazında bir processing işlemi yapılacak ve tamamlandığı zaman buradaki işaretimiz durmuş olacak. Tamamlandığında sizler için bir Excel dosyası oluşturur. Hemen şu şekilde gösterelim. Burada yer alan dosyalar alanına Excel dosyasını ekler. Bu dosyayı indirip isterseniz Excel olarak, isterseniz Google Drive'da gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu sayede de site hızı analizlerinizi yapmış olacaksınız arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Hemen dosya örneğini sizlere göstereceğim. En son yaptığımız tek URL'lik örneği sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi taranan URL'imiz, performans skorumuzun ortalaması, FCP, Speed Index, Time to Interactive gibi PageSpeed Insight'tan alabileceğimiz tüm verileri burada temin edebiliyoruz. Toplu bir analiz yaptığınızda da gördüğünüz gibi sizlere bu şekilde bir liste sağlıyor olacak ve tek tek analiz yapma zorunluluğundan da kurtulmuş olacaksınız arkadaşlar. Yine ben açıklamaya bu script'i ve script'in nasıl kullanılacağına dair dokümanı da içerisine ekliyor olacağım. Sizler de toplu site hızı analizlerinizi yürütmeye çalışabilirsiniz. Bu ve bunun gibi araç incelemeleri ya da kendi oluşturduğum scriptleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.